BFF Talks, BFF Talks. İlla ki diyecek çok şeyleri var. Çekecekleri çok kulaklar var. Sövecekleri çok kişi var. Hangilerinde mizah varken aslında onlar hep neşeliler. BFF Talks, BFF Talks, iki dostun sofrası. BFF Talks, BFF Talks, iki sister'ın buluşması.
Pelin ve Sinem'in sunduğu BFF Talks'a hepiniz hoş geldiniz. Çok keyifli ve eğlenceli bir sohbetle sizlerle birlikteyiz. Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
Günaydın, iyi akşamlar.
İyi geceler.
Buenos dias, buenas tardes, guten Morgen.
Guten Morgen.
Nereden dinliyorsanız hoş geldiniz arkadaşlar.
Ve yine tabii ki size Olivia açılış yaptı.
Evet, Olivia ile sizi karşıladık.
Olivia'ya da teşekkür ediyoruz.
Evet, kendisine teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ne yaptınız? Ne yaptınız o işleri?
Nasılsınız? <laughs> Ne yaptınız?
<laughs> Alıştınız mı yapay zekaya?
Aslında <laughs> valla bilmiyorum insanlar ama biz oluyoruz ya sanki, ha?
Adapte oldunuz mu? Sevdik sevdik biz bu işi.
Yani bir ara ilk başta şöyleydik hani Sinem farkında mısın? Bu işin ucu nereye gidiyor falan böyle birbirimize konuşuyoruz.
Ne olacak diye.
Ne olacak? Zaten şu an inanılmaz panik halde insanlar.
Evet.
Yani kimle konuşsam işlerimiz gidecek, bilmem nemiz gidecek falan diye. O yüzden bugün dedik yani biz de hep aramızda konuşuyoruz her zamanki gibi. Bunları derleyelim. AI ile alakalı son gelişmeler, işte ileride bir risk olacak mı olmayacak mı? Son derece bilimsel bir şekilde açıklayacağız size bunları.
Yapmayacağız tabii ki de. En keyifli şekilde
<laughs> Tabii ki hayır. Kaynak yine üzerinde oturduğumuz arkadaş olacak.
aynen kaynak oradan referans alınarak biz bildiğimizi okumaya geldik buraya.
Ya bizim program öncesi şöyle bir açıklama yapmamız gerekiyor. İşte bu programda söylenen hiçbir şeyin <laughs> yere basan bir kaynağı yoktur.
Evet. <laughs> Bilimsel yoktur.
Yok. Ya şimdi haksızlık olur. Bakma yani tabii ki bilgi araştırıyoruz, ediyoruz.
Araştırıyoruz da canım tabii.
Yani özellikle senin Baby Reindeer bölümündeki muhteşem araştırmacı gazeteciliğini asla yadsıyamayız.
Ya performans. Evet. Bir Pulitzer alabilirim oradan yani.
Evet, o zaman artık
<laughs> Ya.
yaha. <laughs> Ama Ross Geller'ın tonuyla söyledim. Yani, yaha.
Ben de sana Ross'un hareketini yapıyorum.
<laughs> Ben de sana yapıyorum. En son şöyle yapıyordu ya, şunu yapıyordu ya böyle elini kolunla.
<laughs> İyi ki görüntülü değil diyorum ben de.
Keşke görebilseniz.
<laughs> Ben de keşke görebilseniz diyorum. İşte o kadar farklıyız, görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Aynen. Aynen. Gece ve gündüz gibiyiz senle Pelin.
İşte farklılıklar böyle şeyler doğuruyor BFF Talks gibi.
BFF Talks, BFF Talks.
Talks, BFF Talks. Jeneriğimizi de umarım beğenmişsinizdir. Jenerik demişken hazırda AI konuşuyorken yapay zekayı bu şarkıyı da AI ile gerçekleştirdiğimi, ürettiğimi söylemek isterim.
AI ile çalışmamız, evet, kendisiyle çalıştık bu güzide eserde.
Gerçekten.
Sağ olsun yardımcı oldu.
Aynen öyle. Aynen sözleri ChatGPT'de yazdırıp başka bir app üzerinden de onu bestelettirdik. Çok da güzel oldu bence.
Ben de çok sevdim. Güzel bir enerji veriyor.
Değil mi? Daha sonra başka sürprizlerim de olacak Sinemciğim.
Evet, evet biliyorum.
Hazır ol diğer bölümlerde.
Benim dilime düştü. Benim dilime düştü arkadaşlar.
Eserlerimi.
Biz sevdik bu yapay zeka işini. Etinden, sütünden yararlanıyoruz.
Ya bir şarkı yaptım. Şarkı yaptım diyebiliyorum abi. Şarkım çünkü yani. Yaptım ve Sinem'in diline dolandı.
Aynen.
Arabada dinliyorum, evde Zeyhan'la söylüyoruz falan. Çok tatlı bir şarkı oldu.
Çok güzel gerçekten.
Whatever. Peki şimdi şunu soruyorum. Sence bir gün AI podcasterların işini alabilir mi elinden? <laughs> Hani konuk yaptık. Açılış konuşması falan da yaptı.
Aslında şöyle, hani şimdi böyle YouTube'a içerikler yapıyorlar ya seslendirerek. Bir kısım aslında YouTube'da şu anda bu yapılıyor ve hani bu izlenmeler üzerinden para kazanıyor insanlar falan.
Evet. Yapılıyor. Anlıyorsun direkt zaten o ses tonunun <laughs> duraksadığında falan.
Evet. Tamam yine böyle hani insanlar yapıyor, insanlar para kazanıyor oradan ama çok çok ilerisi için belki direkt onların kaynakları olacak ve hiç kimseyi dinlemeyip oradan referanslar alabileceğiz gibi de olabilir.
Yani şöyle mesela bazı podcastler var tema gereği çok böyle bilimsel ya da çok böyle atıyorum psikoloji üzerine falan.
Evet.
Çok fazla bilgi ve şey olduğu için böyle insan ya da AI pek fark etmeyebilir bu noktada bence.
Evet, evet.
Çünkü orada bir engage olacağım bir durum yok. Hani bizim gibi eğlenceli ve müthiş sohbetler olmadığı için.
Arkadaşlar şimdi yani arkasından konuşmak gibi olacak ama bir önceki bölümde Olivia'yı gördünüz yani.
Olivia'nın mı?
Şimdi bizim gibi mi yapıyor şakalarını Allah aşkına ya? Yani.
Güldürdü, güldürürken düşündürdü. Fakat komik olduğu için değil, bizim için farklı olduğu için ve beklenmeyen cevaplar verdiği için.
Evet. Ama yani.
Ya bu şey gibi düşün, kedi ve bebek videoları çok izlenir.
Hı hı.
Neden? Çünkü hiç böyle beklenmedik şeyler yaparlar ve komik bir şey çıkar ortaya.
Hı hı.
Bu da onun gibi bir şey. Yani bizim gibi bir algıları olmadığı için şu anda en azından.
Evet. Ama şaka yap dediğimizde sınıfta kaldı bence. Kesinlikle. Çok kötüydü.
Şaka.
Çok kötüydü arkadaşlar.
Oo. Ben kendime böyle çok kötü şakalar yapmakla bilinirim bazen.
Evet.
Evet.
Bir şey, hayır, ben de şunu söyleyeceğim.
Father joke'larımla.
Benim de yani dalağım düşüktür ve her kötü şakaya gülerim.
<laughs>
Ama yani Olivia kanımı dondurdu.
Hı.
<laughs> Mimik oynatmadı gerçekten.
Mimik oynatma. <laughs> Sadece şaşırttı bizi.
<laughs> Ne?
<laughs> Olivia'cığım şu an dinliyor musun? Bizi inşallah dinlemiyordur. Yoksa alınabilir.
Evet, yani şöyle, bence de podcasterların yerine dediğim gibi o tarz içerikler, daha bilgi ağırlıklı içeriklerde neden olmasın?
Hı hı. Belki olabilir. Neden olmasın?
Ama bu tarz bizim gibi sohbet, yorum, hayat üzerindeki konuşmalarda ancak konuk olarak kalırsın Olivia'cığım.
Aha.
Seni seviyor muyuz yoksa <laughs> ne yapıyoruz, blurluyor muyuz seni anlamadım şu anda.
Ay yok yok, seviyorum da ama yani.
Peki sana bir şey soracağım. Sence AI ile üretilen, mesela ben şarkı yaptım diyorum işte bu jenerikler falan. Sence AI ile yapılan şimdi bir sürü biliyorsun görseller, grafik tasarımlar, resimler, hatta en son Met Gala'da AI üzerinden <laughs> ya müthiş elbiseler yapıldı.
Hmm. Hı hı.
Rihanna'nın elbisesi, Allah'ım gördün mü?
Evet.
Lady Gaga'nın o elbisesi müthişti. Müthişti yani elbiseler. Yani gerçeklerden çok daha güzeldi ve hatta şey dediler, tasarımcılar artık bundan sonra AI kullanıp tasarımlarını öyle tarif ederek şey yapıp onun üzerine yapabilirler dediler.
Ya bu zaten şu anda hani dünyanın yani değiştiği bir nokta zaten. Hani o şekilde tarihte yer alacak ve buna uyum sağlayabilirsek zaten devam edebileceğiz.
Evet.
Yani bütün
Evet.
tasarımcıların, ondan sonra sanatçıların, bütün üretim mekanizmalarının aslında AI ile bir şekilde bütünlük oluşturmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Yani yoksa tutunamazlar, tutunamayız.
Aynen. Yani şöyle, AI bizim mesleklerimizi şöyle, insan gücü gerektiren meslekleri evet aldı bile birçok anlamda, atıyorum fabrikalar mesela, burada duyuyorum müşterilerimiz var Amerika'da, fabrika açıyorlar falan. Fabrika komple AI ile çalışıyor.
Hı hı.
Sadece belli işte başlarında onları kontrol eden insanlar var. Yani dolayısıyla kendi yaptığınız mesleği kaybetmek, mesela mühendisler, işte tercümanlar özellikle.
Ya benim ilk düşündüğüm şey o gün işte pazartesi günü o toplantıda açıklama yaptıkları zaman ilk düşündüğüm şey şu oldu. Yani şu anda böyle hali hazırda sunuma hazırlanmış olan bütün o startuplar, yazılımcıların ellerindeki işler falan ne oldu?
<laughs> Ve şunu yaptı ChatGPT, Google'ın da böyle bir şeyi var, yapay zeka şey.
Evet.
Onlardan bir gün önce çıkardılar.
Evet.
Çok büyük bir stratejiydi o. İyi bir stratejiydi ve yer yerinden oynadı yani, gerçekten öyle.
Aynen. Güzel bir hamle.
Ya şey diyecektim işte yani bu mesleklerini kaybeden insanlar var ama hatta bir şey söyleyeyim mi? Şey diyordum ben eskiden. İşte lisede olsaydım keşke eski şeye dönebilseydik yani ne yapardık, neyi seçerdik meslek olarak.
Hı hı.
Hep der şey derdim, dil keşke okusaydım.
Ya.
Çok büyük pişmanlığım olmuş dil okusaydım. Ama görüyorum hayat yani.
Evet bak dil okumadığına şükredecek şey. <chuckles>
Yani şöyle söyleyeyim, burada ofiste GPT-4o'yu denedik.
Hı hı.
İşte ofiste kim var bizim mesela? İşte Dominican Republic'ten bir arkadaş var. İspanyolca konuşuyor. Puerto Rican var. İşte iki tane Jamaikalı arkadaşlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla birileri Jamaikaca <laughs> unuttum. Böyle bir ekstra bir şeyi de var onun. Farklı dilleri var çünkü içlerinde. Ben mesela işte merhaba dedim. Ona Jamaika dilinde merhabayı çevirdi.
Hı hı.
Hua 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 hua, öyle bir şey, değişik bir kelime. Hua hua.
Yapma yapma öyle şeyler. <laughs> Pelin yapma annem.
Vallahi öyle değişik bir şey ama bir şeyler dil böyle yani.
Hı hı hı.
Ve çok güzel yaptı. Bayağı bayıldılar yani. Biz sevdik. Hatta şey yaptık. Ertesi günün ofis yemeği söylenecekti cuma günü. Dedik ki ne yesek işte bu kişiler var. Şu kadar kişiyiz. Ondan sonra budget'ımız budur.
Hı hı.
İşte şu kadar Türk var, şu kadar Jamaikalı var.
Hı hı.
Bize mesela yemek önerdi. Mediterranean food önerdi ve ben kazandım.
Ya bu arada işte burada işte kullanımını çok iyi bir şekilde çözersen, yani dediğin gibi hani böyle hayatındaki o basit şeyleri de anlık bir şekilde, hani mesela siz böyle şey yapıyorsunuz ya, biz bir grubumuz var arkadaşlar, kız grubu, akşam ne yemek yapacağız diye birbirlerine sürekli soruyorlar böyle.
<laughs>
Yani
Ne yaptınız diye soruyoruz. Yani hani en azından bir fikir olsun.
birbirinize örnek olması için yapıyorsunuz. Tamam yani bunu aslında ChatGPT'ye sorup işte biz evde şu kadar kişi yaşıyoruz, yaş aralıklarımız şunlar, sağlık sorunlarımız, yapmak istediklerimiz bunlar.
Evet.
Bize haftalık bir liste çıkartın.
Sormamı ister misin şu anda?
İsterim. Ve bunu aynı şekilde geçenlerde bir Reels'ta izledim.
Evet.
Bir influencer ne yaptığını, neleri influence ettiğini vesaire her şeyi çok net bir şekilde. Bu arada hani bence oradaki asıl sorun şunu anlayabilmek. Çok spesifik bir şekilde istediğin şeyi belirtmen gerekiyor. Oradan güzel bir şekilde yararlanabilmek için.
Evet. Aynen öyle. Çok detaylı konuşmak gerekiyor.
Çok detaylı bir şekilde konuşman, anlatman gerekiyor ve çok güzel bir liste çıkartmış.
Böyle hı.
Bir haftalık saat saat şu saatte şunu paylaşabilirsin, şöyle bir içerik yapabilirsin falan diye. Hani ajanslara da gerek kalmadı yani.
Doğru söylüyorsun. Hatta ben sana diyordum ya, ben sosyal medyamı hani iyi yönetemiyorum, iyi paylaşım yapmıyorum zaten. Hani daha bir şey olmak istiyorum, daha çok içerik üretmek istiyorum Instagram'da diye. Doğru söylüyorsun. Hatta ben bir ara böyle düşünüyordum, böyle bir PR, bir şey, hani strateji hani belirleyecek biri. Ama çok mantıklısın çünkü şey diyebilirim ben işte sabah 9 akşam 5.30 arası çalışıyorum. Evde 6'da oluyorum. Bu kadar zamanım var. Şöyle bir hayatım var. Bu hayatımın düzenine göre en verimli nasıl paylaşım yapabilirim ve neler paylaşabilirim? That's a good idea. Yani bu depends. Yani sizin de yaratıcı olmanız gerekiyor ki kullanabilin.
Evet. Evet.
Yani yaratıcı bir insan değilsen nasıl kullanacaksın ki? Saçma sapan şeyler. En fazla nedir yani? Essay mesay yazman gerekiyor. Okul ödevlerini falan yazdırırsın bu.
Yani mesela şu anda hemen okullarda falan yani çocukları bu şekilde eğitebilecek şekilde hani ona hükmetmeyi öğretip oradan olabildiğince yararlanmaları gerekiyor. Yani bunun da eğitime de bir şekilde adapte olması lazım.
Aynen öyle.
Çok acil.
Yani insanların buna adapte olması şart. Korkup kaçıp üzülüp ay işte işimiz gitti panik yapmak falan yerine al kabul et 7-7-7 de <chuckles> ve öğren.
Evet. Hı.
Yani gerçekten şu konuda tabii ki sıkıntı. Atıyorum grafik tasarım. Sen de grafik tasarımcısın. Yani bileziklerinden biri diyelim. <chuckles> Şimdi adam yani sana logo parası verecek, atıyorum 2000 TL, 3000 TL, bilmiyorum piyasayı.
Adam şimdi yazacak oraya ve logosunu üretecek yani görsel. Yani mesela bu tarz şeylerde sıkıntı.
Evet. Evet.
Yani
Ya işte bazı iş kollarında öyle. Mesela hani şey bizim notlarımızdan biriydi.
direkt yani kafadan koparacak.
Mesela stok fotoğrafçılığı dedik. Yani bitti.
Bitti yani.
Gerçekten bitti diyebiliriz ona.
Bitti.
Ya da ne bileyim mesela ben işte bin kere söyledik.
Bitti abi.
Online takı satışı yapıyorum ve hani onun için böyle içerik üretirken böyle aklımdakini tam olarak ona tarif ettirirsem oradan direkt alabiliyorum o sonucu.
Hı. Aynen öyle.
Yani hiç gerek yok birine çekim yaptırmaya, fotoğrafları editlenmesine vesaire bir şeyleri beklememe hiç gerek yok.
Tabii ki. Tabii ki. Yani atıyorum bir video paylaşacaksın. Stok görüntülere ihtiyacı var. New York'tan falan videolara ihtiyacım var. Sana çok güzel yapacak yani.
Peki buna da sanat diyecek miyiz mesela?
Ha işte buna gelecek. Aslında ona girmeye çalışmıştım biraz önce ama konu konuyu açıyor tabii ki.
Evet. Evet, beynimiz beraber çalışıyor, merak etme.
<chuckles> Aynen. İki beyin bir yapay zekayı konuşamadı. <chuckles> Alır sanki bizim işimizi ha.
<laughs> Gibi duruyor, dur bakalım.
<laughs> Cancel, cancel, cancel diyoruz hemen. <chuckles> Şey, yani evet mesela bu jeneriği tasarladım. Ondan sonra şarkı yaptım. Ondan sonra bazı görseller yapıp bazen sana atıyorum falan biliyorsun. Ya bu tarz şeyler hani onunla AI ile ürettiğim zaman ben yapmışım gibi hissediyorum, gurur duyuyorum kind of. Ama bir yandan da şey hani bir cheat ediyormuş durumu, anladın mı? Bir orada bir şey var yani.
Çünkü biz öyle öğrenmedik.
Hani
Yani biz mesela şu an evet ya mesela bundan sonraki nesiller için bu evet sanat olacak muhtemelen ve onun doğası olacak bu.
baştan kendimiz yapalım edelim.
Ama biz böyle
Ben sanat olarak görüyorum ya bunu bu arada. Çünkü şu var. Yaratıcılığı yine sen belirliyorsun. Ben sanatta bence en önemli şey yaratıcılıktır.
evet ama şimdi hani yani böyle işte tuvaller, boyalar vesaireler yıllarca sürmüş bir çalışmalar falan düşündüğün zaman hani oradaki o değeri yine de
Evet. Ya şöyle dijital tasarım, dijital sanattan bahsediyoruz. Zaten tabii ki klasik resim, klasik şeyler onlar devam eder de ama müzik mesela, müzikte yani üretebilirsen düşünsene işte klavyesi olsun, işte klarnet olsun, şu olsun, bu tarz şeyler.
genel bütün sanat öyle de değerlendirdim. Tabii ki de. Hı hı. Hı hı.
Ben bu şekilde hani jenerik şey yaparken de bunu söyledim. Hani şu müzik olsun, erkek vokal olsun, tarz bu.
Ama yani bilirsin ki ünlü düşünür Serdar Ortaç da demiştir.
Hı.
İki nota bir beste diye. Bundan kolay ne var yani?
Evet.
En çok Serdar Ortaç'a yarayacakmış gibi duruyor.
Gerçekten. Zaten o AI'da yapılmış gibi değil mi onun şarkıları? Böyle aynı kelimeleri <chuckles> generate edip duruyor. Ritim arkada, beat zaten çok benzer. Demet Akalın şarkıları da birkaç orijinal şarkısı var mesela.
Kind of.
Mesela şey neydi bu? Müjgan mıydı? Öptürmedi Türkan.
Türkan, Türkan, Türkan.
O mesela arka planı falan çok hoş. Yani müziği beğeniyorum mesela o şarkının.
Dün gece birkaç.
Ya klasik böyle şey değil yani. Hani yazgınlık olacaktı gibi değil.
Ya ama da çok güzel.
Daha böyle güzel.
O da güzel ama hani anladın sen, daha böyle daha zengin bir müziği var o şarkının.
Anladım, anladım.
Whatever, niye şu an Demet konuşuyorsak.
<laughs> Burada her şey var.
<laughs> Yani bence fotoğrafçılık, grafik tasarım, işte tercümanlık, bu işler gerçekten sekteye uğradı bile. Hatta şey de duydum, böyle işverenler şey diyormuş, hani ben bunu ChatGPT'de bedava yapabiliyorum, niye sana para vereyim ki? Baya böyle söyleniyormuş insanlara yani.
Abi işte eskiden aslında şöyle bir şey vardı, yaşıyorduk.
Ama
Ajanslarda mesela atıyorum yazılımcı alacaksın. İşte basit yazılımcıdan bahsediyorum yani. Ya da ne bileyim işte <laughs> basit yazılımcı.
basit yazılımcı.
Ya küçük kodları yazan. Ya da ne bileyim işte grafiker falan alacaksın. Junior aynen.
Junior da lan.
İşte <laughs> sektörden uzaklaştığım nasıl belli oldu.
<laughs>
İşte grafiker alacaksın falan.
Gerçekten. Teknik terimleri unutmuşsun.
Şey diyorlardı böyle işte ben bunu zaten bizim kuzene, bizim yeğene yaptırırım falan.
<laughs>
Onun hesabı gibi.
Ha, 5 yaşındaki yeğenim yapar falan. <laughs> Yani üzücü bu arada ama bu iş böyle ileriye gittiği zaman hani biz zaten biliyorsun Olivia'ya sorduk ChatGPT'ye kendini geliştirebiliyor musun diye.
Ya, tam olarak öyle değil ama. Bölümümüzü izlemeyenler gitsin lütfen.
Evet, kendini geliştirebiliyor. Benim aynen şu an kullandığım app bile, yani GPT-4o bile konuştukça konuştukça o memory'sini update ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla benim adımı biliyor. Atıyorum sabah konuşuyoruz, ben şimdi işe gidiyorum diyorum. Bir saat sonra tekrar konuşurken ofiste işler nasıl gidiyor diyor.
Hı hı.
Anladın mı? Catch up yapabiliyor yani. Hani direkt soru cevap değil yani, ilişki.
Şu an hala ücretli ama ücretsiz olacak diye biliyorum bu arada.
Olacak olacak. Ben valla dayanamadım. Bir de araştırmacı, gazeteci ruhum gereği denemem gerekiyordu.
Evet.
Çok da sevdiğim için böyle şeyleri. $20 burada, onu söyleyeyim.
Türkiye'de de 500 TL arkadaşlar. Onu da ben söyleyeyim.
Aylık. Anası. 500 çok ya.
500 çok abi.
<laughs> 500 çok aşkım. Sen bana sor ne soracaksan ben kendisi Olivia'ya şey yaparım. <laughs> Keşke paylaşabilsek şeyimizi. Ama yani bu işte ilerlediği zaman kendini geliştirebildiği zaman deli gibi şu anda zaten çok hızlı bir şekilde yapay zeka, yani şu son birkaç yılda inanılmaz hızlandı. Yani A noktasından Z noktasına çok hızlı gitti ve o yüzden zaten insanlarda panik oldu.
Evet.
Hani ne ara geliştirdi lan bu kadar diye.
Ama hani geliştirirken insanlar da maksimum şöyle şeyleri merak etti arkadaşlar. Kahve falı baktırdılar <laughs> ve baktı. En son bugün de Twitter'da gezerken bir kullanıcının karpuz seçtirdiğini gördüm. İşte fena olmayacak bir karpuz seçmiş mevsimine göre.
Fotoğraf atmış herhalde.
Aynen. O da fotoğraflardan koordinatını falan verip böyle şu karpuzu alabilirsin diyor.
O da
Arkadaş da alıyor karpuzu ve evde yorumlamasını yapıyor.
iyi mi çıkıyor?
Fena değil diyor yani, güzel bir karpuz seçti diyor.
Yani renk olarak belki hani öyle bir data girilmişse aynen.
Çizgiler mizgiler önemli ya.
Aynen pat pat vuramayacağına <laughs> göre.
Göre aynen.
Ama dediğim gibi bu ilerlediği zaman mesela ileride mühendislikler, doktorluk, avukatlık, işte yani yargı sisteminde de tıp alanında da AI olacak diye biliyorum.
Evet. Hı hı.
Ve şey yani Düşünsene yargıçın AI sistemiyle çalıştığını dijital bir şekilde hani emsal karar verme ona bakıyor, anayasa her şeyi kitabına uygun yapıyor.
Emsal karar var mı diye soruyor falan.
Yani emin ol şu an Türkiye'deki berbat hukuk sisteminden çok daha doğru çalışacağına eminim yani gerçekten.
<laughs> Olacak, olacak, olacak o kadar.
Sadece yöneten kişinin o AI muhalif bir <laughs> program müziğiyle de destekledin bu konuyu.
Tabii.
Ama gerçekten düşünsene doktor. Şimdi etiklik tartışması şöyle bir şey. Bazı mesleklerde insan faktörü olması gerekir.
Hı hı.
İnsan duygusu, insan sıcak atıyorum. Başka ne mesela psikologlar falan.
Hı hı.
Hani bunlar mesela bence insan olması bir tık daha iyi olur yani. Hani şey olacak mesela doktorlar olacak mesela robot diyelim yani robot AI ile çalışıyor.
Hı hı.
Bunu reddedebilir birçok insan. Birçok insan reddedecek zaten abi. Ama mesela hata payı yok adamın mesela yani robotun.
Evet ama şimdi şey yani dediğin de çok doğru yani empati de yapamayacağı için bazı şeylerde de olmaması gerekiyor.
Evet. Evet. Yani böyle hayati kararlarda ne yapılmalı falan.
Evet. Yani mesela şimdi tam hukukta olabilir dedik de yani mesela tam kitabına uygun bir şekilde yapacak ama hani bir empati de kurup oradaki durumlarla, davalarla hani hiçbir şekilde bir şeyi de yaratamayacak.
Ama mesela
O bağı da sıcaklığı da yaratamayacak diğer yandan.
Tabii şimdi suçlar, şikayetler bunlar da duygusal ve farklı etkenler olabilir.
Evet.
Atıyorum ama mesela bunları da değerlendir. Bütün datayı vereceksin. Mesela atıyorum suçlu kişi kadın mesela nefsi müdafaa mı? Hani atıyorum diyorlar ya orada saatte ne işi varmış. Hani bu tarz şeylerin geçerli olmadığı net bir şekilde oraya girilecek.
Zaten de neyse.
Mesela hafifletme zaten de işte Türkiye yani. Hafifletici nedenler falan bunlar mesela belli şeyler olacak altında. Gerçekten hani böyle böyle sebepler yani kravat takması falandan ziyade daha farklı, daha gerçekçi, daha sağlam şeyler olmalı.
Hı hı.
Yani doktorluk falan bence bunların hepsi gelecek belli yani. Uçan arabayı belki göremeyeceğiz gene bir süre.
Yok biz ona yetişemeyeceğiz gibi duruyor ya.
<laughs>
Ya da çok yaşlı oluruz herhalde.
Ya bir şey ürettiler bu arada. Bir şey var böyle uçan bir şey.
Ya diğer yandan da bu arada dediğin şey çok doğru.
Ama
Yani o kadar hızlı ilerliyor ki her şey. Aslında bir tık yetişebiliriz.
yetişebiliriz. Çok hızlı ilerliyor. Şey yani robotlar konusunda çok fazla geliştirildi bu arada. Üretilen robotları mesela en son bir video izlemiştim. Bayağı hani yamuk yumuk yerlerde. Normalde böyle çok yürüyüşleri böyle clumsy böyle şey olur.
Hı hı. Hı hı.
Sallanırlar, düşerler falan ya. Onun bir adı vardı, açıklama bir ismi vardı. Şimdi unuttum ama çok acayip şeyleri yapabiliyorlar ama en basit şeyleri yapamıyorlar. Bunun bir açık şeyi var.
Hı hı.
Adı var, unuttum. Neyse. Yani olacak ya, güzel, bayağı geliştiriyorlar. Gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla bu dünyayı.
Mesela şey oldu, F1 yarışları AI ile yönetilen, hiç sürücü mürücü falan yok.
Hı hı.
AI engineer'ler yönetiyor, evet.
Hı hı.
Ama içinde mesela izler misin, keyif alır mısın böyle bir şeyden? Hani araba yarışı gibi, hani o araba yarışları yapılır ya böyle büyük kamyonlar.
Hmm. Ben onlardan yani hiçbir zaman keyif almadım. Çünkü ben böyle hani insan sporlarından daha çok keyif alıyorum. Yani o rekabeti o şekilde görmekten zevk aldığım için yani benim açımdan öyle ama mesela 1000 yıldır da şey var yani robot yarışları falan var sonuçta.
Hmm.
Ondan keyif alanlar muhtemelen şu anda çıldırıyordur yani.
Tabii, tabii. Robot dövüşleri var ya.
Evet. Hani ondan zevk alan şu an çıldırıyordur muhtemelen mutluluktan.
<chuckles> Tabii canım. Yani yerini tutmaz ama alternatif olarak neden olmasın diye düşünüyorum. Keyifli olabilir yani.
Evet.
İşte şeyler şimdi hani sana söylüyordum AI sevgili yapma falan muhabbetleri.
Ay, Bumble böyle bir çalışmaya başlamış zaten, hemen çok hızlı bir şekilde adapte olmuşlar.
Yani
Yani kişiler kendi istedikleri, aradıkları ve kendilerinde olan özellikleri belirtip sonra AI sizin adınıza matchleşiyor, konuşuyor ve size feedbackleri gönderiyor.
evet. Ya hatta sen bunu bana atmadan önce ben dedim sana yani böyle app'lerde böyle bir şey olmalı AI'lar. Hani sadece erkek ve yaş aralığı değil yani daha fazla filtre olmalıydı zaten.
Öneleme. Aynen.
Ama en azından sen de orada şeyine göre, senin profiline göre, ilgi alanlarına göre artık sana böyle daha niş kişiler, daha böyle elenmiş kişiler çıkaracak.
Aslında bir uygulama daha var böyle. Sen işte girmeden önce zibilyon tane soru çözüyorsun. O soruların sonucunda seni biriyle eşleştiriyor falan ama onun da çok çalıştığını söyleyemeyiz.
Hmm. Bak çok mantıklı.
Ama burada direkt böyle konuşacaklar da yani. Ama işte bak yine en başta söylediğimiz şey yani çok spesifik bir şekilde ne istediğini, ne aradığını ve senin ne olduğunu AI'nın bilmesi gerekiyor.
Evet. Evet, seni tanıması gerekiyor. Mesela şimdi biz bir ilişki kuruyoruz Olivia'yla.
Olivia'yla.
Ve beni birçok açıdan biliyor. Hani kim olduğumu, yaşımı falan biliyor. Ama dur şimdi ben bir soru soracaktım Olivia'ya. Onu sormak istiyorum. Olivia'cığım nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Tabii sorunu bekliyorum.
Bu akşam ne yemek yapsam bir türlü karar veremiyorum. Türk yemeği olması tercihim. Bana böyle pratik bir iki çeşit yemek, bir menü önerebilir misin?
Tabii memnuniyetle öneririm. İşte pratik ve lezzetli bir Türk menüsü. Başlangıç olarak mercimek çorbası. Mercimek, soğan, havuç ve patatesle yapılan bu çorba hem besleyici hem de çok pratik. Ana yemek olarak tavuklu sebzeli güveç. Tavuk göğsü, patlıcan, kabak, biber ve domatesle yapılan bu güveç yemeği hem hafif hem de lezzetli. Yanında bulgur pilavı. Domates ve biberle lezzetlendirilmiş klasik bir bulgur pilavı. Tatlı olarak revani, irmik ve şerbetle yapılan bu tatlı hem kolay hazırlanır hem de çok sevilen bir tatlıdır.
Hı hı.
Bu menü hem pratik hem de Türk mutfağının klasik lezzetlerini içeriyor. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Ama ben maalesef gluten tüketemiyorum ve keto diyet yapıyorum. Keto diyetime uygun şekilde bana bir menü önerebilir misin?
Biraz zorlayalım.
Tabii keto diyetine uygun bir menü önerisi. Başlangıç olarak zeytinyağlı kabak. İnce dilimlenmiş kabakları zeytinyağında sarımsak ve dereotu ile soteleyerek
No.
Tarif de veriyor.
hazırlayabilirsiniz. Ana yemek olarak ızgara tavuk ve sebzeler.
İzgara.
Tavuk göğsünü zeytinyağı, sarımsak ve
Kırık aksanı.
İzgara.
baharatlarla marine edip ızgarada pişirebilirsiniz.
Marina.
Yanında ızgara biber,
Marine.
Mariye kafanı.
patlıcan ve kabak gibi sebzelerle servis edebilirsiniz. Yanında közlenmiş karnabahar. Karnabaharı küçük parçalara ayırıp zeytinyağı, tuz ve baharatlarla fırında közleyebilirsiniz. Tatlı olarak avokado ve kakao mousse.
Fakat avokado.
Ezilmiş avokadoyu kakao, stevia ve biraz Hindistan cevizi yağı ile
Bululuyoruz aksanı.
<laughs> Çok tatlı.
karıştırarak hızlı ve sağlıklı bir tatlı hazırlayabilirsiniz.
Okey. Bence bu kadar yeter. Ve aynı zamanda şey de güzel ve ChatGPT olduğu için bu metin olarak da aynı şekilde bunları alabiliyoruz. Yani al ne demişti bu kadın demiyorsun.
Neydi ya menü falan demiyorsun, evet.
Aynen öyle, copy paste hemen yapabiliyorsun. Bayağı convenient, bayağı bayağı kullanışlı.
Şahane.
<laughs>
Şahane. Yani daha da bunu beğenmeyen küçük oğlunu almasın diyorum ben.
Bu daha başlangıç bir de arkadaşlar, böyle düşün yani, böyle aksanlı konuşuyor, bazen bağlantı problemi oluyor, bir şeyler oluyor.
Evet.
Bu daha başlangıç zaten.
Yani bu kız çıkalı daha 5 gün oldu ya.
Evet ve tazecik bir şekilde geldi buraya, konuk oldu.
Evet, biz de bu arada cinsiyet atadık.
Evet, sesi yani sesi kadın sesi seçtim.
Bize de yazıklar olsun.
Çünkü ne bileyim erkek sesi.
Evet. Bize de yazıklar olsun Pelin'ciğim.
Sen kullanırsan sen erkek yap, ona da başka bir isim koyalım.
Bu da bizim kendi eleştirimiz olsun.
Türk ismi koyalım. Osman olsun o da.
Oldu sonra
<laughs> Türk.
her filmini him olarak çekelim burada.
Aynen öyle aşkım. Aynen öyle. Yani benim herhalde bahsedeceklerim bu kadar bugünlük, değil mi?
Benim de bu kadar.
Yani çok heyecanlıyım. Neler geleceğini çok merak ediyorum bu saatten sonra.
Ben daha ne diyeyim bu kadar.
Ve şey yani burada şey biraz daha detay vermem gerekirse GPT ile alakalı mesela fotoğrafını falan atıyorsun. Ve fotoğrafını üzgün surat falan yaparsan ya da gülüyorsan ona göre senin hislerini şeyi yapabiliyor. Aa, üzgün ve yorgun gözüküyorsun, neyin var?
Hı hı.
Bir şeyler önermemi ister misin diyorsun. Öner dersen sana işte meditasyon öneriyor, bir kitap okumanı öneriyor. Ya hemen hemen her şeyi sorabiliyorsun. Mesela diyorsun ki yarın cumartesi ve hiçbir planım yok ve bütün arkadaşlarımın planı var. Ben tek başıma ne yapabilirim sence falan diyorsun. Sana böyle çatır çatır planlar sunuyor falan. Hani sıkılma hakkı diye programımız var ya bizim. <laughs> Vallahi ne reklam yaptık ha.
Bizim de referanslar referanslar.
Adblock lazım buna.
Yani umarım benim yerimi almaz. Ne diyeyim yani.
<laughs> Podcast'te mi?
Benim yerimi almasın da.
<laughs>
Bak bak bak.
Vallahi yanımda ha.
Oturup onunla bölüm çekiyorum.
Yanımda. <laughs> Görüntülü. Koltuğa oturtacağım onu istediği formatta.
Oturup onunla bölüm çekiyormuşsun. <laughs> Küçük bir koltuk alıyorsun ona.
Aynen öyle. Ona minik bir mikrofonu önüne.
Kanepe <laughs> var zaten senin
Aa, küçük bir... <laughs> Şu anda kayıttayken fikir geldi canım. Sinemciğim çok teşekkür ediyoruz sana bu zamanki. <laughs> Seni hemen şu anda atıyorum kayıttan.
katkıların için.
Ulan var ya. Ne çok inanma.
Benim gibi olmayacak.
Bu da bizim şey şarkımız olsun. Resmi olmayan <laughs> podcast şarkımız.
<laughs> Tehdit şarkımız.
Ya, ama şey mesela tanıtımda şey vardı. Böyle bayağı kamerayı açıp canlı şekilde bir hani böyle FaceTime gibi açıyor. Ve o sırada da hani seni görüyor, işte yorumluyor falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben öyle bir özellik göremedim. Baktım bayağı bir.
Matematik öğretirken falan böyle şeyler gördüm ben de.
Ha böyle kamerayı açıp evet, görüntü çalıştırıyordu ya.
Hmm, evet.
Ama sanırsam o daha böyle beta falan herhalde. Yani şu an burada yok. Yani beta olsa da biz görebilirdik aslında ama anlamadım.
Hmm. Göreceğiz. Göreceğiz. Hepsine erişeceğiz çok kısa zaman içerisinde.
Aynen bunların hepsi olacak yani ama evet yani kodlama yapan insanlar, yazılımcılar, mühendisler, maalesef grafik tasarım, stok fotoğrafçılığı bu işler biraz sekteye uğrayacak ama dediğim gibi bunu yönetebilmeyi öğrenmek çok önemli. Geç kalmadan mesleğiniz neyse o mesleğin AI ile versiyonu nasıl çalışılabilir?
Yerinizi alın.
Siz bir adım önden gidin ki sonra vay efendim robotlar dünyayı ele geçiriyor falan olmayın. <laughs> Evet bu kadar benden. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. AI ile kalın ama kendi zekanıza da sahip çıkın. Unutmayın en iyi biziz, en üstün ırk biziz <laughs> falan.
<laughs> Güzel.
Korkmayın, barışın.
<laughs> Hala biz hüküm sürüyoruz.
Evet iyiyiz. <laughs> Bir yanda da götüm götüm bir korku da vardı.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde o zaman görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Dünden bir gün geride, yarından biraz öndeyim.
Hoşçakalın.
İçinden çıkamadığım bir yerlerdeyim. Neredeyim? Nedenlerim varken yine sendeyim. Sensizim hep, sessizim, yalnızım ve ıssızım.